Arkadaşlar, talebe de, alim de insandır. Ettir, kemiktir. Yorulmaz, bitmez, tükenmez. Peygamber bile olmaz. Hastalanmış peygamberimiz var bizim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ayşe'sine kendini dinlettirmiş, okşa beni biraz, rahatlat beni Ayşe diyen peygamberimiz var. Ölüm sancısından dolayı ızdırap duyan peygamberimiz var. Et ve kemik alimin de yapısıdır. Talebenin de yapısıdır. Bu sebeple hovardaca kullanılan bedenler çabuk yıpranırlar. Ravvihu enfusekum sa'aten fe sa'a. Bunun sa'aten ve sa'aten diye de yaygın rivayeti var. Yani adım adım, zaman zaman dinlenmesini de bilmek lazım arkadaşlar. Bu dinlenmenin mantığı, kaç yaşındaydınız siz? yirmi beş. Kaç yaşında sen kısa sureleri ezberledin? on yaşında. on beş senedir feyza feragte fansab diyor. Şimdi bana soru soruyor. Feyza feragte fansab ne demek? Bir iş bitince öbürüne geç demek. Bu Müslüman haleti ruhiyesidir. İşle dinlenmek. Çok basit bir misal arkadaşlar. Kardeşimizin Nurül İzah'tan imtihana gireceğini, iki yüz sayfaya bu gece çalıştığını kabul edelim. Kesin yorulacaktır. Çay içerse akılsızlık eder. Çünkü çay beyni demoralize eden ve bozan bir mantıktır. Bu akşam çay içen sabahleyin on puan düşük alırsa şaşmayın siz. Az düşünmek için çay içmek iyi bir malzemedir. Çay uykuyu bile bozuyor. İdrar yollarını etkiliyor. Allah İmam Nevevi'ye rahmet etsin. Kıyamet günü gezdiği yerlerden geçmek bize de nasip etsin. Yanında dururuz desek biraz mübalağalı bir istek olur gibi geliyordu. Hani koridorların kenarından filan biz de dolaşalım. Salatalık yemezmiş arkadaşlar. Halbuki Suriye salatalıkların iyi yetiştiği bir yermiş o zaman. Niye yemediği sorulduğunda da bu çok tuvalete götüren bir şey. Beni ikide bir tuvalete götürüp abdestle meşgul etmesini istemiyorum demiş. Şimdi arkadaşlar açın bakın ansiklopediden yüzde doksan beşi suymuş salatalığın. Buna Nevevi'nin kerameti mi dersiniz? Bilmiyorum, kerametin bol olduğu bir zamandayız yani bir isim bulun. Çay içerek değil ama mesela kardeşimizin muhakkak yazı yazma kabiliyeti vardır. Dersten yorulduğunda şöyle bir yazı denemesi yaparak, jimnastik yaparak, ben şahsi kanaatimi, uygulamamı söyleyeyim. Çok yorulduğum zaman yürümek beni dinlendirir. Çok ciddi, ciddi dinleniyorum yürürken.
Masanın üstünde on dakika uyumak böyle yeniden yaratılmış kadar heyecan veriyor bana, rahatlıyorum. Ben öyle uyguluyorum. on dakika, on beş dakika yetiyor bana. Yarım saat yürüdüm mü, akşam oldu uyudum, sabah oldu kalktım gibi oluyor. Ama bu bünyeden bünyeye değişebilir. Yemek hariç her şey doğru bir dinlenme tarzı olabilir. Yemek kendisi bir bela. Onunla nasıl dinleneceksin? Bir gün bir doktor arkadaşa dedim ki ya elma yiyerek kilo vermem mümkün mü dedim. Asitli filan diye. Ya dedi hoca adamsın dedi. Hiç yiyerek dedi zayıflanılır mı ya, bunu unut dedi. <laughs> Şimdi arkadaşlar kardeşimizin sorusu doğrudur. Hiçbir insan beş saat üst üste bir şeye dikkat edemez. Çok basit bir test yapın. Şunda motifler var mesela, görüyorsunuz. Bu musaf zaten, bunu zevkle bakıyoruz da. Herhangi bir motifli bir şeye, motifli bir halıya, duvara hiç sağa sola kaydırmadan gözünüzü beş dakika aralıksız bakın, başınızın döndüğünü göreceksiniz. Bu beş dakikalık yoğunluğu beş saate böldüğünüzde de fark etmeden durum budur. Bir insan inşaatta çalışırken de yorulur, kitap okurken de yorulur. Çünkü yorulan kaslardan önce beyindir. Ne yapmak lazım? Sporunu vesairesini dinlenme malzemesi olarak kullanmak lazım. Ama e, dinlenmek işten daha yoğun olursa bu gülünç olur tabii. Bir saat çalışıp beş saat dinleniyorsan biraz gülünç olur. Yani bir saat çalışıp yirmi dakika dinlenilebilir. Üçüncü bir tarz arkadaşlar, tavsiyem, pek çok hoca efendinin e, uyguladığını gördüm. Rabbim lütfetti, çok hoca gördüm. Çok alimle oturdum kalktım. Korkuyorum kıyamet günü bunların hesabı beni ezecek diye. Evlerine girdim, bana evlat muamelesi yaptılar. Yani çok ama on, yirmi, yüz filan değil. Birkaç yüz hocaefendi gördüm. Kendim zaten bir alemin çocuğuyum. Evimiz de öyle bir alimlerin uğrak yeri gibi bir evdi elhamdülillah. Bazı alimler de muhabbetle dinleniyorlar. Babamın arkadaşları vardı. Çok bunaldım hoca, bir yarım saat gelelim sana derlerdi. Yarım saat onlar kendi aralarında bir şeyler şakalaşırlardı. Ya Allah yeniden giderdiler. Yani bu bir tarz arkadaşlar. Ee, böyle menhiyattan bir şey olmadığı sürece herkes dinlenme tarzını kendisi belirlemelidir. Ama bunun temel felsefesi feyza feragte fansaptır. Birini bitirince öbürüne geçiştir.